Pazarlama iletişimi fonksiyonunu yerine getiren stratejik bir fonksiyon. Satışsa müşteriyi kuruma kazandıran, sözleşme imzalayan, bağlayan, müşterinin karar vermesine yardımcı olan fonksiyon. Ve fakat müşteriyi kuruma kazandırdığımız andan itibaren artık satışın ve pazarlamanın varlık gerekçesi yavaş yavaş ortadan kalkıyor. Müşteri ürün ve hizmetlerle alakalı bağı daha çok satış sonrası hizmetlerden alıyor. Ya da buna müşteri hizmetleri yönetimi de diyebilirsiniz. Nasıl dillendiriyorsunuz, nasıl tanımlıyorsunuz, bu tamamen size kalmış bir şey. Bu bundan on yıl öncesine kadar izlenen doğrusal bir diyagramla yönetiliyordu. Yani pazarlama müşteriye gel gel deyip müşteriyi ürünle tanıştırıyordu. Müşteri ürünü fark edip ürüne satın alma kararını veriyordu. Satış ekipleri yaptıkları tanıtımlarla, sunumlarla, e, görüşmelerle onlarda güven yaratacak ve onların ihtiyaçlarıyla yüzleşmesine neden olacak faaliyetlerle müşterinin satın alma kararını vermesine yardımcı oluyor. El sıkışılıyor, satın alma gerçekleşiyor, tahsilat yapılıyor vesaire, ürün müşteriye sunuluyor, kazandırılıyor. Daha sonra da satış sonrası hizmetler devreye giriyor. Size acı bir haberim var. Bu dönem bitti. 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 Artık böyle elden ele müşteriyi gezdirerek kurumda yaşamıyorsunuz. Nasıl yaşıyorsunuz? Artık böyle yaşıyoruz hepimiz. Tüm işimizin odağında, merkezinde müşteri var ve satış, pazarlama ve satış sonrası hizmetler bir bütün olarak müşteriye temas ediyor ve bir bütün olarak işletmenin tamamı bu üçünden besleniyor.